Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum derslerine kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk ve e, nereye gelmiştik bakalım. Burada e, diyor ki udbut et-damira bi'şekli fi kulli minel ef'alil varideti fil cümelil atiye. Yani bu sorulara, yani soru cümlesine çok fazla takılmayalım. Çünkü e, bu soru cümleleri e, tabii ki konudan bağımsız, yani zor ifadeler bunlar. E, ama e, biz aşağıdaki alıştırmalara takılıyoruz. E, zamiri, e, yani fiile bitişen e, zamiri, e, bütün e, fiillerde harekesini ne yap diyor? Belirle diyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman mesela e, ene e, gelmiş. Burada zehebtü diyeceğiz. Çünkü tü e, hani ben e, manasında fiile bitiştiği zaman. Ketebtü. Burada müennes müzekker fark etmiyor demiştik. Ene mesela zehebtü, şeribtü, fetahtu. E, uzun fiiller için de aynı. İşte kellemtü, istağfertü. E, tü hep beni anlatıyor. Ben ne yaptım? İlel matar. Havalanına gittim. Ene zehebtu ilel medreseti, ene zehebtu ilel suqi, ene zehebtu ilel mescidi, ene zehebtu ila sadiki, ene zehebtu e, gibi gibi. Yani burada bakın hep tü getirdik. Peki e, cümlenin devamına bakarak da bu harekeyi e, doğru tespit edeceğiz. Mesela e, ikinci cümlede ya Yusuf diye seslenmiş. O zaman senden bahsedecek. Sen ya Yusuf. Ezehebte, e, gittin mi? E, peki e, ilel mel'ab, oyun alanına. Meryem deseydi ezehebti, ezehebti gittin mi? E, üçüncü cümlede uhti, kız kardeşim dediğine göre burada sen değil artık o müennes olacak. Zehebet. Evet, müenneste sonuna sakin bir T geliyor. E, uhti zehebet ilel müsteşfa. E, yani kız kardeşim hastaneye gitti. Burada mesela uhti yerine e, herhangi bir müennes e, isim de getirebiliriz. İşte e, Aişetu zehebet ilel müsteşfa e, veya haleti teyzem zehebet diyebiliriz mesela. E, haleti, a, e, ammeti, halam değil mi? Zehebet mesela. Veya el bintu, el mer'etu, yani kadın e, gitti, zehebet.
E, peki e, ya Fatıma diye seslendiğimize göre dördüncü cümlede ezehebti diyeceğiz. Ezehebti, gittin mi, ilel mektebeti, kütüphaneye diyor. Teemmel mayeli, şu geleni düşün demiş. E, evet, burada e, zehebtü değil mi mesela? Zehebet, o gitti. Zehebte, sen gittin. Zehebti, müennese söylerken sen gittin. Zehebtu, ben gittim. Ee, burada bakın tü beni anlatıyor dedik. T müzekker için seni, e, ti müennes için seni e, anlatıyor. E, sakin T yani cezimli T de gayip müennesi e, anlatıyor. E, peki şöyle geldik aşağıya ve e, teemmelil misaleynil atiyeyni diyor. Şu e, verilen iki e, örneği düşün. Efehimte derse ya Ali, dersi anladın mı? Neam fehimtuhu. Evet, onu anladım. Veya la ma fehimtuhu. Onu anlamadım. La ma fehimtuhu. Onu anlamadım. Ema fehimte derse ya e, Ali. Burada ise yukarıdakinden e, ne fark var? Soru, olumsuz soru. Yani e, ema şeklinde e, olumsuz e, soru. Bunun cevabında e, ya bela e, diyebiliriz ya da neam diyebiliriz. Bela dersek e, bela fehimtuhu. Evet, onu anladım. Neam dersek neam ma fehimtuhu. Evet, onu anlamadım şeklinde söylemiş oluyoruz. E, peki burada ne diyor? Hati, getir, esileten münasibeten, uygun sorular getir, lil ecvibetil atiye, şu gelen cevaplar için. Ee, peki kırmızı e, yerler getirdiğimiz sorular, bakın kırmızı ifadeler. Mesela cevabımız neymiş? Neam şeriptu. Neam şeriptu. O zaman mesela eşeriptel mae e, gibi bir soru sorabiliriz. E, veya eşeripte veya eşeripte şaye gibi. E, peki mesela neam ketebtu demişiz. Nasıl bir soru olabilir? E ketebte mesela. Yazdın mı? Neam ketebtu. Veya e ketebte derse dersi yazdın mı? Neam ketebtu veya ke, neam ketebtuhu.
E, Bela ra'eytuhu. Bela ra'eytuhu. Evet, onu gördüm. Burada da bela dediğine göre sorumuz olumsuz olacak. Ee, burada ema ra'eytehu olabilir. Ema ra'eytehu veya e, elem mesela e, elem terahu mesela o terahu, elem tera, tera diye uzatma olmaz. Elem terahu. Çünkü lem geldiği zaman sonundaki illet harfi ne oluyor? Düşüyor. O yüzden elem terahu. E, ayet-i kerimede de elem tara keyfe feale diye okuyoruz. Burada da mazide, yani muzariye çok girmemiş. Yani çünkü kafamız karışır. Ee, bakın biz de hemen geçince ne oluyor? Birden kafa karışıyor. O yüzden e, sadece e, mazi örnekleri vermiş. Ema ra'eytehu, onu görmedin mi? Peki e, cevabımız mesela neam ma qara'tu hadel kitabe fi beledi. E, evet, ma qara'tu, okumadım. Hadel kitabe fi beledi. Kendi ülkemde bu kitabı okumadım. O zaman e, sorumuz ema qara'te hadel kitabe fi e, mesela beledi değil de e, bunu e, beledike şeklinde e, hani muhataba sorduğumuza göre k diye düzeltelim. E, evet. Ema qara'te hadel kitabe fi beledike. Yani bu kitabı ülkende okumadın mı? Naam ma qara'tu hadel kitabe fi beledi. Peki burada bela desek o zaman e, bela qara'tu hadel kitabe fi beledi. Okudum demiş olacağız. Bela semi'tul e, ezane, e, ezanı evet duydum. O zaman ema semi'tel ezane, ezanı duymadın mı? E, yine la ma semi'tul ezane şeklinde e, burada da e, sorumuz es semi'tel ezane, ezanı duyma, e, duydun mu? E, çünkü eğer olumsuz soru olsaydı cevapta la olmazdı. Olumsuz soruda sadece bela ve neam geliyor. La ma darabtu hâzel velede, e, yani bu e, çocuğa vurmadım. Hayır, vurmadım diyor. Ma darabtu. Sorumuz o zaman e darabte hâzel velede, yani bu çocuğa vurdun mu şeklinde gelmiş oldu. Ee, yine e, burada ise ne diyor? İkra el emsilete, örnekleri oku. Thumme ecib anil esiletil e, atiye, e, sonra gelen soruları cevapla. E, nasıl? Müsteamilen e, et-damair, yani zamirler e, kullanarak e, cevapla diyor. Şimdi e, şöyle baktığımız zaman e, eraeyte e, hamiden, Hamid'i gördün mü?
Eraeyte Hamiden. Naam ra'aytuhu. Hamid için hu zamirini kullandık. Evet, onu gördüm. Eraeyte Hamiden ve Hişamen ve Aliyen. Üç kişiden bahsetti. O zaman çoğul zamiri kullanacağız. Ee, naam ra'aytuhum. Evet, onları gördüm. Eraeyte Zeynep'e. Ee, Zeynep dediğine göre müennes zamir kullanacağız. Yani naam ra'aytuha. Eraeyte Zeynep'e ve Aminete ve Suade. Burada da üç tane müennes var. Yani çoğul, cemi müennes. Naam ra'aytuhunne şeklinde e, bakın çoğul zamir e, kullandık müennes için. Eraeyte tullabel cudude. Yeni öğrencileri gördün mü? Burada yine çoğul e, gelecek. E, Naam ra'aytuhum. Eraeytel müdirete ve uhteha ve binteha. Burada yine üç tane müennesten bahsediliyor. Müdürü, kız kardeşini ve kızını gördün mü? Naam ra'aytuhunne. E, hünne diye çoğul zamiri e, kullandık. E, yine eraeytel müderrise, müderrisi gördün mü? E, naam ra'aytuhu. Evet, onu gördüm. Eyne ra'eyte uhteke e, Meryem. E, kız kardeşin Meryem'i nerede gördün? Ra'aytuha. Bakın burada da Meryem için ha zamiri getirdik. Fil medreseti. Eraeyte seyyaretel müdir. Müdirin arabasını gördün mü? Seyyare müennes olduğu için ne diyeceğiz? Neam ra'aytuha. Eyne ra'eytel etıbbâe ya Ali. Doktorları nerede gördün? Burada etıbba e, cem-i müzekkerdir. O yüzden ra'aytuhum diye söyleyeceğiz. Fil müsteşfa, hastanede gördüm. Meta ra'eytel müdire ya Yunus. Evet, müdür müzekkerdir. O zaman hu diyeceğiz. E, Ra'aytuhu ba'de zuhri. Onu e, öğleden sonra gördüm. Eraeyte Aminete ve Haticete ve Berirete. Yine üç tane müennes var. E, neam ra'aytuhunne e, diye söyledik. Peki e, şöyle bakalım. İkra, oku diyor. El misaleyni, iki misali. Summerbut beyne kullin minel cümleteyni müstamilen enne e, ve iki cümleyi enne kullanarak birbirine bağla. Ve alem enne e, enne min ehevati inne. Yani ennenin de innenin kardeşi olduğunu e, bil. Yani bunu bilerek yap diyor. E, peki enne ne yapıyordu? E, pekiştiriyordu. Yani kesinlikle muhakkak ki. Yine enne ne yapıyordu? Mastar manası veriyordu. Şimdi örnekle bakacağız. E, huve meridun. O hastadır. E, peki ezunnu e, zannederim. Şimdi ezunnu ile bu iki cümleyi birleştireceğiz. Ezunnu ennehu meridun. Yani onun hasta olduğunu zannederim. Bakın ne yaptık? Ennehu diye e, hu'yu birleştirdik. Sonra meridun, orada bir değişiklik yok. Mana olarak ne verdik? Olduğunu. Olduğunu gibi bir mana verdik. Peki el müderrisu ma cae, müderris gelmedi. Ezunnu ennel müderrise ma cae. Müderris müderrisin gelmemiş olduğunu zannederim. Veya biz burada gelmemiş olduğunu yerine gelmediğini de söyleyebiliriz. Demek ki enne de olduğunu, yine gını, gunu, e, dığını gibi e, bir mana e, var. E, peki ente tabibun, sen doktorsun. Ezunnu enneke tabibun, senin doktor olduğunu zannederim. Enneke. Burada ente için zamirimiz k olarak gelmiş. Huve minel yaban. O Japonyalıdır. Ezunnu ennehu minel yaban. Yani onun Japonya'dan olduğunu veya Japonyalı olduğunu zannederim. Hiye meridatun ezunnu enneha meridatun. Onun hasta olduğunu e, zannederim. Ezunnu enneha meridatun. Hum tullabun. Onlar öğrencilerdir. Ezunnu zannederim ennehum tullabun. Zannederim onlar öğrencilerdir. Ee, burada e, ne yaptık? Zamir birleştirdik. Ee, peki şöyle geldik aşağıya. Devamı var. Enti cev'a. Sen açsın. Bunu müennese söylüyoruz. Müzekkere söyleseydik ente cev'an olacaktı. Ezunnu enneki cev'a. Senin aç olduğunu zannederim. El mektebetu meftuhatun. Ee, evet, kitaplık, kütüphane açıktır. Ezunnu ennel mektebete meftuhatun. Burada enneden sonraki isim zamir değilse, e, bakın ne yapıyoruz? Onun sonunu üstünlü okuyoruz. Mesela e, burada enneha da diyebilirdik. Ezunnu enneha meftuhatun. Ama mektebeyi doğrudan getirdik. O zaman ezunnu ennel mektebe te diye söyleyeceğiz. Peki el kahvetu baridetun. Kahve soğuktur. Ezunnu ennel kahvete baridetun veya ezunnuha baridetun.
Enne ezunnu enneha baridetun. Muhammed zehebe ila Mekke. Muhammed Mekke'ye gitti. Ezunnu ennehu zehebe ila Mekke veya ezunnu enne Muhammeden zehebe ila Mekke. Fatıma fil mektebeti. Ezunnu enneha fil mektebeti veya ezunnu enne Fatımete fil mektebeti. Entüm müderrisune. Ezunnu ennekum müderrisune. E, zannederim siz müderrissiniz dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.